Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu her nerede izliyorsanız hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün kiraz bahçesini inceleyeceğiz. Kıymetli izleyicilerim, kiraz bahçelerinde ekonomik bir yetiştiricilik olabilmesi için mümkün olduğu kadar alçaktan taçlandırılması gerekiyor. Çünkü kirazda en büyük maliyet işçilik maliyetidir. Kirazı toplama maliyeti. Alçaktan taçlandırıldığı zaman kirazlarda budama işçiliği, toplama işçiliği ve ilaçlama işçiliği kolay olmaktadır. Onun için kirazlar mümkün olduğu kadar alçaktan taçlandırılmaya çalışılmaktadır. Onun için bodur anaçlar kullanılıyor. Bunun için bodur anaçlar kullanılıyor. Kirazlar çok hızlı gelişip büyük gövde yapabiliyorlar. Ancak bodur anaçlar o kadar hızlı gelişmediği için dikkat ediyorsanız aşı yerlerinin üstünde kiraz olan gövde daha büyük ve daha geniş. Dolayısıyla akıllı daha geniş bir gövde yapısına sahip olmuş. Onun için aşı yerlerini mümkün olduğu kadar topraktan yukarıda olmasını arzu ediyoruz, istiyoruz. Kesinlikle aşı yeri toprağa yakın olmaması gerekiyor. Burada mantar enfeksiyonlar oluşmaması için. Evet, şimdi birlikte kiraz bahçelerini gözlemleyeceğiz. Burada çok fazla yorum yapmadan sizlerin durumdan kendinize pay çıkarmanızı, hisse çıkarmanızı istiyorum. Sıra üzerlerinde boydan boya tel çekiliyor. Ağaçlar yüke bindiği zaman sağa sola yatmasın diye ağaçlar bu şekilde tellerle destekleniyor arkadaşlar.
Farklı çeşitleri dört beş sırada bir olmak üzere dikmiş. Nedeni tozlama açısından arkadaşlar. Bir, tozlama; iki, pazara ürün arz etme açısından. Kiraz çok fazla çiçek veriyor. Eğer o çiçeklerin her biri meyve olmuş olsa ağacın dalları yıkılır, kırılır. Dolayısıyla ancak kiraz kendine kısır bir bitki. Dolayısıyla yabancı çeşit, yabancı döllenme gerekiyor. Başka bir bitki, başka bir kiraz çeşidi onu döllemesi gerekiyor. Onun için dölleyici çeşitlerle mutlaka çalışılması gerekiyor arkadaşlar. Bizim çalışmamıza gerek yok. Sadece bahçemize dikecek olduğumuz ana ticari ürünün yanına bir de onun daha önce araştırmacılar tarafından araştırılmış, tespit edilmiş dölleyici çeşidi var. Onu dikmemiz gerekiyor. Ana ticari çeşidin yanına dölleyici çeşidi diktik. E peki bu dölleyici çeşitli ana bizim ticaretini yapacak olduğumuz ağacın çiçeği tozluyor mu, döllüyor mu, döllemiyor. E ne yapacağız? O zaman onun da tozlayıcısı olan bir başka çeşit. Yani bir bahçede üç farklı çeşidimiz olabilir. Bunların her birini ayrı ayrı toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Ve ismine doğru kasalayıp satmamız gerekiyor. Piyasaya arz etmemiz gerekiyor. Bu gördüğünüz klasik bir kiraz. Kiraz çöğürü. Kirazıyla meşhur bir yerdeyiz. Kiraz ağaçlarımız bu şekilde. Değil tabii ki de. Zamanında bu şekildeymiş. Ancak şimdi bu şekilde çok az ağaç kalmış durumda. Hemen arkada görüyorsunuz. Boduran ağaçlar üzerine kiraz bahçeleri tesis ediliyor artık. Bu diğer ağaç.
Evet, görüyorsunuz klasik bir bahçemiz. Yolun solunda da bodurlaştırılmış, bodur anaçlar üzerine aşılanmış bir kiraz sırası görüyorsunuz. Sadece bir sıra var burada. İkisini birlikte çekiyorum. Arkadaşlar, sol taraftaki bodur meyve ağaçlarında, meyve sırasında ağaç sayısı çok fazla. Sol tarafta elli ağaç, sağ tarafta ise büyük olan on tane ağaç var. Bu sol taraftaki ağaçların uzunluğuyla, sıra uzunluğuyla sağ taraftakiler aynı. Ama sol taraftakiler daha küçük olmalarına rağmen daha çok meyve veriyorlar. Hem kaliteli hem daha iri, daha gösterişli, daha canlı. Üstelik toplaması da daha kolay, maliyeti daha az. Kiraz ağaçlarının altını sürmüyorlar. Genelde ot biçme makineleriyle veya ot tırpanlarıyla biçip otları olduğu yerde bırakıyorlar.
Evet, yeni bir kiraz bahçesindeyiz. Yine burada aynı şekilde ot biçme makinesiyle otları biçilmiş ve bahçede bırakılmış durumda. Bahçeler mümkün olduğu kadar sürülmüyor arkadaşlar. Sürenler de var ancak benim gördüğüm bahçelerde genelde sürme işlemi yapılmıyor. Kirazlar için çok önemli olan bir şey var. Bunun da ne olduğunu söylememe gerek yok herhalde. Görüyorsunuz. Bunlar arkadaşlar tabii ki kirazın oluşması için önemli bir etmen rüzgar ve arı. Ot biçme makinesinin sesini duyuyorsunuz. Hemen az ileride bir bahçede yine çim biçme makinesiyle kirazların altındaki otları biçiyor vatandaş. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Videomuz ve kanalımızla ilgili görüş ve önerilerinizi yazabilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar her nerede yaşıyor veya yaşatılıyorsanız hepinize hayırlı günler, başarılı yetiştiricilikler, sağlıklı günleriniz olmasını dilerim.